Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, benim voleybol kursuna gidiyoruz. E, voleybol kursunun adı Çengelköy Spor Kulübü arkadaşlar. E, ben şimdi üstümü giydim bu şekilde. E, hep gruplara ay- ayırıyorlar. Büyükler var, küçükler var. Bir de orta, yani orta yaşlar var. sekiz dokuz yaşlar, on, on üç on yaşlar. İşte bir iki, ay pardon bir iki olmaz da şey işte beş altı yaşları ayırıyorlar. Ben orta gruptayım. Bugün galiba maç yapacağız. Çünkü maç yapmıştık zaten. Bugün de büyük ihtimalle maç yaparız o zaman. Ee, işte bu şekilde çoraplarım, dizliklerim. Aslında biz kolluk da aldık ama daha çok yani büyük maçlara girmediğim için kolluk takmak yani istemedim. Zaten diğer arkadaşlarım da takmıyor. Üstüm bu şekilde. Arkamda yazılar yazıyor. Hadi o zaman gidelim. Ayakkabılarım.
Evet arkadaşlar, e, biz şimdi voleybol kursundan çıktık. Başlangıçta size çok çekemedim ama olsun. <clears throat> Şimdi evimize doğru gidiyoruz ama bugün voleybolda maç yaptık. Birazcık antrenman, biraz da maç yaptık. Maçta benim sayımla kazandılar en son. En son e, dokuz dokuzdu. Onda bitiyordu maç. E, galiba benim sayımla kazandılar. Öyle hatırlıyorum. O zaman görüşürüz.